Merhaba. Özellikle son birkaç haftada küresel finansal piyasalardaki dalgalanmaların giderek arttığını görmekteyiz. Burada en önemli etken Amerika'daki büyümenin, mali destek paketinin çok büyük olması, bunun enflasyonist baskılar ve faiz tarafında artışa neden olacağı beklentilerin fiyatlanması ve küresel anlamda belirsizliklerin bu kapsamda yükseliyor olmasıydı. Amerikan tahvilleri, 10 yıllık tahviller yıla %1'lerden başlamıştı. %1.7'lere kadar orada bir hareket gördük, hatta üstüne çıkıldı. Bu dönemde gelişen ülke para birimlerinde ve varlıklarında ciddi negatif dalgalanmalar gördük. Bu da küresel finansal piyasalardaki algının belirgin ölçüde bozulmasına neden oldu. Mart ayından başlayarak buradaki negatifliğin daha da arttığını gördük açıkçası. Temelde baktığımızda burada yılın ikinci kısmında ve belki de sonlarına doğru gelişen ülke merkez bankalarından kademeli faiz artırımlarının gündeme gelmesi beklenmekteydi. Ama dediğim bu dalgalanmaların hızlı olması, boyutunun da büyük olması, hareketin de gerçekten güçlü olmasıyla birlikte gelişen ülke merkez bankalarının faiz kararlarının biraz daha öne çekildiğini görüyoruz. Öncelikle bu merkez bankaları kararları Brezilya ile başladı. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararıyla daha da hızlı bir harekete yöneldi diyebiliriz. Son dönemdeki dalgalanmalarla piyasa beklentileri yaklaşık 100 baz puanlık faiz artırımı şeklindeydi. Merkez Bankası tüm bu beklentileri aşarak 200 baz puanlık faiz artırımı yaptı. Temelde bakarsak bir önümüzdeki dönemdeki kısıtlamaların hafiflemesi ve bunun belli bir talep etkisini yaratıyor olması hizmet sektöründe, kredi büyüme tarafında bir miktar güç kaybı beklentilerine karşın daha iyi bir, daha güçlü bir performans görülüyor olması, finansal dalgalanmaların ve kur etkilerinin ithal mal fiyatlarını yukarıya çekiyor olması ve demin de bahsettiğim bu küresel finansal dalgalanmaların getirebileceği ek yansımalar Merkez Bankası'nın 200 baz puanlık faiz artırımındaki en öne çıkan göstergeler oldu ve nedenler oldu. Merkez Bankası'nın açıklamasında iki tane dikkat çeken bu açık nedenler dışında en önemli iki faktör var. Bir, küresel finansal dalgalanmaların boyutunun yüksek olduğu ve bunlarla ilgili kaygılar. İkincisi, şu anda yapılan faiz artırımının 200 baz puanlık faiz artırımının önden yüklemeli bir tercih oldu. Dolayısıyla Merkez Bankası önümüzdeki dönemdeki bazı dalgalanmaları da ve risk faktörlerini de göz önüne alarak kredibilitesini güçlü tutmak, enflasyonla mücadelesini güçlü şekilde devam ettirmek adına 200 baz puanlık güçlü bir faiz artırımı yaptı. Bunun sonuçları tabii ki ilk başta baktığımızda ciddi kredibilite kazanan bir Merkez Bankası var ortada. TL varlıkları açısından oldukça destekleyici. Önümüzdeki dönemde enflasyonu düşürmeye gerçekten tüm dönemsel dalgalanmaları da bir kenara koyarak amaç edinmiş bir Merkez Bankası görüyoruz.
Bu sürecin elbette ki TL varlıkları desteklemesi kaçınılmaz. Bu sınırlı da olsa, 100 baz puan da olsa faiz artırımı beklentileri zaten 7.50'lere kadar dolar TL'yi çekmişti. Açıklama ardından 200 baz puanla 7.30'lara doğru bir hareket başladı. Diğer yandan bu sürecin devamı eğer sonrasında da bir miktar ılımlı trend devam ederse TL'de daha güçlü bir performansı beraberinde getirir. Getiri eğrisi açısından baktığımızda faizlerde uzun vadelerin 10 yılların birazcık daha tahvil faizlerinde ılımlı performansını destekleyecektir. Daha ters eğimi artan bir getiri eğrisi göreceğiz bu durumda. Tabii burada bu olumlu trendlerin ne kadar devam edeceği söz konusu. Akla gelen ilk soru. Zaten 1.70'lere gelmiş olan Amerikan tahvillerinin bundan sonra yeni dalgalanmalar yaratacak mı? Buralarda birazcık daha sakinleşecek mi? Önemli soru bu. Eğer bu duvarda biraz daha bu seviyelerde biraz daha sakinleşme görebilirsek muhtemelen TL'nin çok daha güçlü performansını izleyebiliriz. Bununla birlikte risk algısı hala yüksek. Bunu kabul etmek lazım. Belirsizlikler yüksek kalmaya devam ederse dahi TL'nin diğer gelişen ülkelerden daha olumlu ayrışan bir performans göstermesi kaçınılmaz olacaktır. Çünkü Merkez Bankası'nın hareketi çok ciddi ve güçlüydü. Bu anlamda TL adına, Merkez Bankası kredibilitesi adına ve TL varlıkları adına çok güçlü ve olumlu bir karar alındığını düşünüyoruz. Bundan sonra Merkez Bankası'nın ne yapacağına bakarsak bir iki ay için herhalde çok dalgalanmalar ekstra yüksek seviyede olmazsa Merkez Bankası'ndan bundan sonra faiz artırımı beklemeyeceğiz gibi duruyor. Bundan sonra enflasyonu biz yakın vadede %16-17 bandına doğru bir Nisan ayı gibi yükselişini bekliyoruz. Sonrasında nispeten yatay ve gerileyen bir enflasyon görmeyi umuyoruz. Daha doğrusu beklentimiz, modelimiz bu yönde. Eylül ayından sonra daha belirgin bir enflasyon gerilemesi göreceğiz ve muhtemelen Eylül ayından itibaren Merkez Bankası'na faiz indirimleri için yer açılacak. Burada ne kadar güçlü bir faiz indirimi süreci yaşayacağız ya da bunu ne kadar yaşayabileceğiz? Bunlar için de küresel risk faktörleri belirleyici olacak. O zaman Amerikan tahvilleri nereye gidiyor? Bununla ilgili gelişen ekonomilerin tepkileri ne kadar gibi sorular o dönemde etkili olacak ama baz senaryomuzda muhtemelen Eylül ayında başlayan ve muhtemelen %12'lerdeki bir yıl sonu enflasyonu düşündüğümüzde %14'lere doğru ya da 14-15 bandına doğru indirilebilecek bir Merkez Bankası faizi rahatlıkla görülüyor. Ama bu yıl oldukça dalgalı bir yıl. Yıl içindeki sürecin nasıl geçeceği çok önemli. Bununla ilgili olumlu yöndeki trendler muhtemelen Merkez Bankası hem bu alanda çok fazla yer açacak hem enflasyonla mücadelede hem de yılın kalanındaki faiz indirimleri için alanı genişletebilecektir diye düşünüyoruz. İyi günler, teşekkür ederiz.